Fıtır ya da fitre nedir? Fıtır sözlükte oruç açmak, fitre de yaratılış anlamına gelir. Buna fıtır sadakası denir. Dini bir terim olarak şöyle tanımlanır. Ramazan bayramına yetişen ve temel ihtiyaçlar dışında belli miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü bulundukları mali bir ibadettir. Fitre ile yükümlü olmak için gereken şartlar nelerdir? 1. Müslüman olmak. 2. Nisap miktarı mala ya da paraya sahip olmak. Bunun da miktarı günümüz itibariyle 80 gram altın veya buna denk gelen para demektir. Temel ihtiyaçları dışında bu miktar paraya sahip olmak yeterlidir. 3. Velayet ve bakmakla yükümlülük. Bir insan fitresini vereceği kimselerin velayetinden sorumlu olması gerekir. 4. Vakit. Fıtır sadakası Ramazan bayramının birinci günü fecrin doğuşu ile vacip olur. Ramazan'ın girmesinden itibaren hatta Ramazan ayı girmeden önce de ödenebilir. Kimlere fitre verilemez? Kişinin bakmakla yükümlü olduğu usul ve furu dediğimiz dede ve nineye, baba ve anneye, eşine, çocuklara ve torunlara fitre verilemez. Kimlere fitre verilebilir? Zekat verilebilen her yere fitre de verilebilir. Ancak bunun bir